Çok eğlendik. Bazı yerler biraz acı vericiydi ama güzeldi. Aklınızda olsun. <clears throat> Öyle yani. Aç saçını lan. Lan aç lan saçını. Aç, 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 aç. Oha gözlerime bakın. Gökyüzü gibi olmuş. Hep de aynı şeyi söylemezsin be Cemoş. Hep de gözlerine aynı şeyi söylemezsin be. Hep, hep aynı bok. Hep aynı bokun lacivertisin Cemoş. <clears throat> Tamam. Açıyorum saçlarımı. Açıyorum. Oha ellerim titredi, şaka gibi heyecanlandım ya. Hemen titredim, bak ellerime bakın. Oha! Aa, nasıl ellerim titredi? Niye bu kadar heyecanlandım oğlum? Sen alt üstü saçımı açacağım lan. Kendine gel. Şşş. Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Çok güçlüyüm. Tamam. Okey. Hoppa! Ay. Ay Allah'ım. Ay. Ay ay. Kapatayım. Geleyim. Ay hazır mısınız? Ay Cemrullah geliyor. Cemrullah. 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 Ve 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 Cemrullah sizlerle arkadaşlar. Merhaba. Ben geldim. Yeniden. Nasıl ama? Ne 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 nem. Ne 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 nem. Beğendiniz mi? Benim saçım mesela eski hali gibi. Şimdi şeyler gelecek. Bu ne ya? Eski haline çevir.
Ne biçim saç bu? Eski haline çevir saçını. Şimdi bu gelecek. Of ya! Ne yaparsam yapayım olmuyor ya. Ne, ne dersem diyeyim kötü bir şey bulacaklar diye artık yemin ederim korkuyorum arkadaşlar. Bakın. Yemin ederim korkuyorum ya. Allah canımı alsın korkuyorum. Bak yarın sabah çıkamayayım inşallah ya. Görmüyor, görmüyor musunuz arkadaşlar? Yorum, görmüyor musunuz arkadaşlar beni? Görmüyor musunuz? Ağzımdan A çıksa B diyorsunuz. B çıksa C diyorsunuz. C çıksa D diyorsunuz. D çıksa bütün alfabeyi sayacağım şimdi burada. Bütün alfabeyi sayarım bak. Bak bütün alfabeyi sayarım bak. Beni delirtmeyin. Evet eski Cemoş bakın saçlar. Teşekkür ederim bu arada güzel yorumlarınız için. Tatlış tatlış şeyleriniz. Ayda yapmayın arkadaşlar. <laughs> Ne diyorsunuz bana? Aa, yerim size. Üstümde mi ne yazıyor bilmiyorum ki. Ne yazıyor lan abi üstümde? Hayır, kuaförde tek başımaydım arkadaşlar. Merve'yle gidecektim normalde. Ama Mervoş'un kayıt günü olduğu için gelemedi. Tektim o yüzden kuaförde. Kız Cemoli ne yapmış saçlarına? Hiçe bağırıyorum, sesimi duyun. Gözlerin ortaya çıkmış resmen. Teşekkür ederim. Evet ya. Aa, gözlerim biraz ortaya çıktı lan harbi. Harbi. Harbi mi diyorsun lan? <laughs> Bakalım. Bakalım bakalım. Saçını kes. Hayır. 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 Saçlarımı kesmeyeceğim. Uzatacağım saçlarımı. Gerçekten çok yakışmış. Teşekkür ederim. Çok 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 güzel yorumlarınız için. Teşekkür ederim hediyeleriniz için de aynı şekilde. <laughs> Göstereyim şöyle bak. You're my psikolog. <laughs> Buradan da göstereyim. Yakalarsam seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kalbim fıstık mı bela. Nasıl devamını unuttum şarkının. Ay. Of. Bugün bol bol dua edin. Bol bol dua edin bugün. Allah'ın izniyle. Kalbinizden geçtiğince bol bol dua edin bugün. Çünkü bugün kalp.